Abi ben seni tanıyorum bu arada.
Vallahi.
Sen bir iki filmde oynadın değil mi?
Söyledim ya sana ya.
Bak bu ara sokaklardan abi tenha tenha yerlerden götürüyorsun bizi.
Evet.
<laughs>
Hayır ben size
Köy tamamıyla bir film platosu gibi diyebiliriz yani gerçekten.
orada gün batımını izlemeye geliyorlar, gün doğumunu.
Oo, yalnız o kaya harbi
Gün doğumu
He.
çok iyiymiş bu arada.
mu, gün batımı yapılıyor.
Bir de işte oraya bazen burada o fotoğrafta ev gözüküyorsa
Eyvallah dostum, sağ olasın.
Oo, süper görünüyor bu arada. Otlu dondurma.
Otlu, sen de otlu aldın değil mi?
Benim full ot. Hibisküs, nane var, gül var.
1960'larda hayalet bir köy olan adeta harabeye dönen Adatepe'deyiz.
Evet dostlar, 1980'lerde bir grup insanın buraya gelmesiyle, şehir hayatına kaçmasıyla buradaki evleri restore ettiler ve harika bir hal aldı. Şimdi bu köyü hep birlikte keşfedeceğiz.
Gelin bir bakalım neler varmış bu köyde.
Bugün biz de bu eşsiz köyde sadece taş evleri değil, sanatı, felsefeyi ve burada kurulan yaşam düzenini keşfedeceğiz. Hadi başlayalım. Karadut mu?
Bak bakalım.
Biz video çekiyoruz, izin var mı? Buranın hangi doğal ürünlerini vurgulayabiliriz?
Bak bu zeytinyağları kendi hasatım. Zeytinler kendi hasatım.
Kendin yapıyorsun.
Evet bak kapariler, bal, reçeller, bak badem.
Vay vay vay. Bir de sabun varmış galiba burada.
Evet zeytinyağı sabunu kendim yaptım doğal.
Ha, bunlar mı? Oo, baksana. Ne faydası var abla bunun?
Ya biz onu kullanıyoruz oldu şimdi.
ne yapıyorsun?
Kolay gelsin abi. Evet burada
Ne ki buranın en ünlü şeyi abla?
Zeytinyağı çoğunlukla karadut, bak karadut
Ha.
bak yaprakla veriyor abla. O da ilginç. <laughs> Karadut verdi abla. Bu reçel diye mi geçiyor abla?
marmelat.
Marmelat.
Ama şeker katkısı yoktur bunlarda.
Vay.
Bayağı tatlı. Buyurun hocam.
Peki bunun direkt olarak ne olarak
Çok iyi bu arada.
Bunun meyve suyu kafelerde var aynısını içiyorsunuz.
Karadut gelirseniz eğer buradan mutlaka alın dostlar. Benim çok hoşuma gitti.
Konsantre oluyor değil mi?
Bu kendisi buranın kendi meyve suyu.
Keza zeytin ve zeytinyağı buranın oldukça meşhur zaten.
İster meyve suyu. Aldı 4 tane koy.
İsim neydi abla?
Neslihan.
Neslihan abla, çok memnun oldum.
<laughs> Ben de memnun oldum.
Hayırlı işler diliyoruz.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Aldık zeytinyağı sabununu, gidiyoruz.
Bir tane alma, 4 tane.
Bir tane değil oğlum, 4 tane alsana.
Ha 4.
Ne alacağım?
Aa, ben onu fark etmedim.
Seni görünce heyecanlandı abla.
Aa, heyecanlandım.
Vallahi el ayağına dolaştı biliyor musun?
Mesela bunun biri büyük biri küçük. Nasıl oluyor? Bu 60 bu 40 mı?
Abi. Yok. Ben kendim kestim.
<laughs> 3 oldu.
Nasıl denk geldiyse al kendin hayrını ver.
Alma, bakmadım, aldım.
Al al.
Kolay gelsin ablacığım, sağ olasın.
Hadi görüşürüz abla, kolay gelsin. Ablalara da mutlaka bakın şu an vakit olmadığı için. Ablalar bize kızıyor, bize niye gelmediniz diyor.
Aa bu ne güzelmiş ya.
Abimiz burada şimdi yeri suluyor. Az önce bahsetmiştik.
Oo.
Çok toz kalkıyor buradan. Abi kolay gelsin.
Kolay gelsin abi.
Abi bu tozla siz kendiniz mücadele ediyorsunuz burada. Az önce bir toz kalktı burada. Yemeklere falan da geliyordur illaki. Biraz sıkıntı burada toz değil mi?
Abi bu ne güzel bir şey. Senin icadın bu ya.
Yok be ya.
<laughs> Buranın çileği mi abi?
Dağ çileği bu. Efsane çileği.
Dağ çileği.
Meşhur dağ çileği.
Direkt yıkamadan yiyebiliyor muyuz?
Ha, getir kıyam getir. Getir.
Afiyet olsun, ne haber?
<laughs> Getir.
<laughs>
Getir.
Getir getir şey çileği getir.
Getir kardeş.
Getireyim abi.
Tamam. Sağ olasın.
Siz de alın birer tane bak, çok efsanedir.
Bakalım abi hemen tadına.
Dağ çileği bu arada. Arkadaşlar şöyle göstereyim.
Meşhur Naim Başkan'ın dağ çileği bunlar.
Oo.
Dağda yetişiyor, organik.
Valla otuyla motuyla gitti yani.
Efsane lezzet. Arkadaşa da ver bir tane.
Oo, bayağı iyi. Abi ne kadar bunun kilosu?
150 TL.
150 TL'ymiş kilosu arkadaşlar. 2025 Ağustos ayında 150 TL.
Bakalım seneye 2026 Ağustos'ta kaç olacak?
2026 Ağustos'ta bakalım ne kaç olacak.
<laughs>
Gelenler olursa yorumlara yazın. Abi ben seni tanıyorum bu arada.
Londra'dan.
Sen bir iki filmde oynadın değil mi?
Valla. Söyledim ya sana ya.
Abi
Söyledim ya.
Abi çaktırma.
çaktırma, ben hani sanki sen ünlüymüşsün
Aynen.
<laughs>
Oynadım.
edasıyla. Doğru.
Ne 20 tane filmde oynadım ya.
Abi 20 filmde.
20 tane.
Aynen.
Portföy'e bakar mısınız ya?
İbrahim Çelikkol'la oynadık.
Şu anda da settesin değil mi abi? Bize şey kandırıyorsun şu anda. Çilekçi Naim abiye bak be. Üf.
Karizma.
Maşallah.
Bak bak, yakın çekim al.
Abi biz film yıldızıymış, haberimiz yok ya.
Köy bizim abi. 200 dönüm arazi var.
Maşallah.
Abi ne zamandır burası popüler oldu peki? Son 1980'den beri mi?
Ben popüler yaptım burayı ya.
Sen mi yaptın? Nasıl yaptın abi, bize de anlat. Biz de yapalım bir yerlere popüler.
100 ünlü arkadaşım vardı. Hepsini çağırdım buraya.
Ha.
Yaptık işte ya.
<laughs> Abi bu 1980'lerde gelen, şehirden gelen bir grup varmış sanırım.
Köye.
Onlar burayı restore etmişler. O hikaye tam olarak nasıl?
Ya restoran de değil. Zaten eskiden bu evler vardı.
Evet.
Anladın mı? Buranın konumu var. İşte herkes geldi işte. Bu aile alganlar falan geldi böyle.
Hı.
Taş mektep falan.
Hı. Şurada değil mi Taş Mektep'te yukarıda?
Ama he, taş mektep işte. Tiyatro, sanat, Orhan Pamukların falan evi vardı.
Hmm.
Yavaş yavaş da pandemiden sonra patladı zaten köy.
Allah Allah.
Yani
Yani diyorsun ki pandemiyle birlikte şehirden köylere göç başladı.
pandemi göç ondan önce de popülerdi.
Hı hı.
Zaten Karadağlar çekimi oldu burada Erdal Özyağcılar'ın, biliyorsunuz mu?
Hmm. Doğru, evet duydum.
İbrahim Çelikkol'la.
Duydum.
O zaman gündemdeydi biraz.
Boğa Boğa, Sev İstersen gibi filmler çekildi burada ve birçok filmde
He. Hayır, ondan sonra işte Yalın bir şey çektik. Septilbayır çekildi falan.
o bayağı.
Ondan sonra
20 tane filmde oynadım diyor zaten.
Aynen.
Sadece şu noktada 20 tane filmde oynadın abi değil mi?
ya bu noktada derken bazen burada oluyoruz, bazen burada başka rolde oluyoruz yani şimdi. Hangi rolü verirlerse.
Çok iyi ama. Süper abi. Başka teklif gelmedi mi sana filmlerden?
Gelmez mi ya? Şimdi işte aynen öyle.
Değil mi? Projeyi söylemeyelim, heyecan olsun. <laughs> Hı hı.
Kendi imkanlarımızla iki tane su getirdik dağdan. Bu taş kaldırımları hep kendi imkanlarımızla yaptık.
Hmm.
Evet.
Vay be.
Şimdi aşağı mahalle kaldı, Rum mahallesi.
Hı.
Meydan bitti, o alt taraf olacak.
Hmm. O alttaki de Rum evleri, burada Türk evleri de var.
He. Bak şu mesela şey, o bizim köy odası yok mu böyle delikli?
Evet.
Aha.
Orası eskiden Rumların yetimhanesiymişti. Bak böyle özel eski, onu hatta bir filmde şey olarak, sağlık ocağı olarak kullandık işte.
Hmm. Hmm.
Bak size birkaç yer göstereyim, orada köyün dondurması, otlu dondurmaları meşhur.
Ha, olur olur abi. Aynen. Evet, otlu dondurma.
Keçi sütlü otlu dondurmaları meşhur.
Nerede yiyeceğiz o dondurmayı?
Ya hepsi otlu dondurma var.
Hepsi güzel.
Hepsi güzeldir. Çınar tarihi 500-600 yıllık zaten.
Bir çınarın altında bir oturup bir şeyler yememiz lazım zaten.
Tarihi çınar ağacı.
Hafiften karnımız da acıktı.
İşte köyün manlaması meşhur.
Ne abi?
Manlaması. Kıymalı gözlemeyi
Manlama. Kıymalı gözleme.
Hmm.
yoğurtlu soslu yapıyorlar böyle.
Yoğurt sosu yapıyorlar.
He, harikadır manlama.
Çok iyi. Of canım çekti var ya şu anda. Şey gibi.
He, onu yapıyorlar.
Yağlama gibi ha.
Yok manlama ama harikadır. Böyle midenize şey yapmaz.
Bayram.
Yormaz mı?
Doyurucudur hem de yormaz.
Bak bu ara sokaklardan abi tenha tenha yerlerden götürüyorsun bizi.
Evet.
<laughs>
Hayır ben size
Şahane.
Ama burası tam filmciler için cennet ya.
Aa yalnız çok iyi ya. Aynen.
Her yer çekim alanı.
Zaten arkadaşlar köy tamamıyla bir film platosu gibi diyebiliriz yani gerçekten. O tarihi taş sokaklar, taş mimari inanılmaz bir hava
Baksana şuna ya.
O benim manavın olduğu yer şeydi, kiliseydi eski.
katmış.
Yıkıktı. Oranın taşlarını bu duvarlara kullandık.
O zaman şöyle bir açalım mı şurayı abi? Şöyle ben size açayım, siz gelin. İlkokul, buyurun. Gel.
İlkokul mu?
Eski bir ilkokul. Şu anda taş mektep.
Vay.
Bölgenin eski tek okulu. İnsanlar mesela yan köylerden gelenler 6'da yola çıkıyorlarmıştı. Elinde çıralar.
Hı.
Böyle sağ yürüyerek yan tek okul burada oluyormuştu.
Vay be.
Vay be.
Bittiği zaman da akşam tekrar gidiyorlarmıştı yani.
Yan taraftaki köylerden de buraya gelen bayağı bir öğrenci var yani.
Yan tarafı köylerden tabii.
Şu an aktif olarak şey yapıyor mu? Faaliyet gösteriyor mu bu mektep?
Sanat merkezi olarak kullanıyor. Seramiktir şeydir. Şu an sanat merkezi olarak devam ediyoruz.
Workshoplar falan yapılıyor. Böyle el sanatları.
Evet, bu yani kışın devamlı açık.
Çok güzel bir mimari ama.
Ha, zaten orada yaşam merkezi olarak yazıyor. Bakın o ta eski zaman, ne zamandan kalma bu okul?
Aynen.
Bu bölgenin tek okulu adına ilkokul yazısı hala gözüküyor yani şu anda. Alt tarafta da yaşam merkezi olarak yeni halini almış.
Evet. Çok iyi.
Şimdi halk eğitimde işte sanat kursları, işte seramiktir falan.
Hı hı.
Onlar oluyor böyle. İşte film çekimlerine kiraya veriyoruz ben bazen.
Ama içine falan girilmiyor değil mi şu an? Genel olarak turistlere açık değil yani değil mi?
Şu an giremiyoruz. Yok. Yok, açmıyoruz onu.
Böyle fotoğraf çekilmeye gelebilirsiniz.
Ha, anladım.
Çok
Evet.
Yani.
tatlı bir mimari.
Güzel. Bayağı güzel. İlginç.
Oksijen çok fazla.
Oksijen, nem de yok.
Şahane bir yer ya. Ülkemizin en güzel köylerinden birindeyiz zaten şu anda.
Aynen.
Çek içine çek.
Daha yukarıki köyün daha fazla.
Oksijen miktarı mı?
He, oksijen miktarı.
Abi biz bir de bu videodan sonra yani yarın şeye gideceğiz.
Şimdi
Tahta Kuşlar Köyü'ne.
Tahta kuşlar.
Oradan da bir video gelecek. Orası da ilginç yani şamanizm dinini, Alevilikle şamanizmi bir arada yaşayan bir köy olduğu söyleniyor.
Türkmen köyü işte.
Türkmen köyü.
Ha, Türkmen köyü orası.
Buradan sonraki videoda orası olacak. İzlemeyi unutmayın. Sağ üstten gelmiştir o da. Böyle karşılaşmaları seviyorum. Bak Naim abi geldi bizi gezdiriyor şu anda.
Aynen.
Hiç daha tanışmadık. Burada daha yeni tanıştık. Şey videoları var ya, erkekler nasıl tanışır? <laughs>
Akşamüstü oldum burada atlar, koyunlar.
Ha, bu atlar için olan çeşme mi abi burası?
He. Ondan sonra o zaman cep telefonu yok tabii. Millet su almaya geliyor. Kızlar, erkekler o zaman. Erkekler şurada, kızlar su almaya gelince birbirlerine o zaman işte haberleşiyorlar falan böyle.
Ha.
Ha, buluşma noktası gibi böyle ha.
<laughs>
300 yıl öncenin Tinder'ı diyorsun yani abi.
Aynen o zaman şey.
Seviyor musun abi burada yaşamayı? Dürüstçe.
Ya seviyoruz da ya. Her şeyinde bir zorluğu oluyor yani.
Zorlukları da mı var? İlla ki. Ne mesela? Burada yaşamanın en büyük zorluğu ne mesela?
Ya insanlar ya geliyor şimdi köy hayatı diyor.
İnsanlar şehir hayatından kaçmak istiyor. Buraya gelmek, bu tarz yerlere yerleşmek istiyor. Aha.
Köyde keçi oluyor, koyun oluyor. Sen zaten bundan gelmiyor musun buraya?
Aha. Evet.
Bu sefer de diyor keçi diyor sıçtı diyor. Yok şunu yedim bunu yedim.
Abi en büyük zorluk bu olsun be.
Kardeşim sen niye geldin o zaman?
En büyük dert bu olsun be.
He, değil mi?
Yani.
Ondan sonra CİMER'e şikayet ediyor şeye, köyü.
Yapma ya.
Kardeşim ona göre önlemini alacaksın.
Arkadaşlar tezek kokusunu istemiyorsanız köye gitmeyin kardeşim. Köyde yaşamayın yani.
Ya aynen öyle.
Egzoz kokusunu almaya devam yani.
Aynen öyle. Bir de geliyor bazıları arabayla köye gezebilir miyiz? Ulan köy burası kardeşim. <laughs> Bağdat Caddesi değil ki.
Ya gerçekten.
Caddebostan değil ki burası.
<laughs>
Allah Allah.
Fotoğraf çekilmek için de çok güzel yani.
Yani mesela Taşırnak'tan gelin damat geliyor hani bu fotoğraf çektirmeye.
Ya
Ha şey, düğün fotoğrafı.
Moda olmuş ya. Günde 20 tane bir gelin görüyoruz ya.
bir de şöyle bir şey var. Mesela konum olarak denize de çok yakın bir noktada burası.
Denize 3 kilometre.
Hem oksijen deposu hem denize de çok yakın.
Evet.
Müthiş bir konum.
Arabayı boş aldım mı denizdesin.
<laughs> Ama siz boşa almayın vallahi uçarsınız.
<laughs> Yani mesela diyorum.
<laughs> Mesela yani. Mesela Edremit Körfezi çok yakın buraya.
Burası en fotoğraflık nokta diyebilir miyiz abi burası için?
Ya burası derken yani bu favori olan bir yerlerden bir tanesi.
Favori olan yerler değil mi?
Yani şu ara.
Buranın olayı neydi abi?
He?
Eski köy meydanı galiba burası.
Köy meydanı. Burası bir çanak halinde.
Çok iyi ya. Overthinkleme noktası mı?
Şurası Kocakaya. Orada gün batımını izlemeye geliyorlar, gün doğumunu.
Oo, yalnız o kaya harbi çok
Gün
He.
iyiymiş bu arada.
doğumu mu, gün batımı?
Bir de işte oraya bazen ünlüler geliyor, oraya piknik falan böyle masa kuruyorlar. Orada şarap falan, sıcak şarap takılıyorlar orada.
Şarap falan takılı. Ha.
Evet dostlar, Naim abiyle böyle köyün güzel noktalarından birine geldik. Sağ olsun bizi de gezdiriyor şu an burada.
Bu arada direkt konum da köyün camisinin hemen yanında burası. Banklar var şöyle.
Aynen.
Hocam ne yapıyoruz?
Overthink diyebiliyor musun?
Nasıl gidiyor?
Abi şeyin manzaranın keyfini çıkarıyoruz.
Acıktık mı biraz? Bir tık.
Bir tık bir tık Ajda Pekkan'dan.
Abi şu dediğin şeyden yiyelim artık ya.
Ondan iyi. Manlama.
Manlama.
Yoğurtlu soslu böyle kıymalı gözleme yoğurtlu soslu yapıyorlar. Üstünde tereyağlı böyle pul biberle böyle güzel harika oluyor. Hem doyurucu oluyor hem de mideyi rahatsız etmiyor.
Abi şu adamın gözlere baksana nasıl açlıktan ne hale gelmiş bu adam.
Aa baksana gözler şöyle dönüyor. Manlama yiyip yanlamaca o zaman. Hadi bakalım.
Hadi gidelim o zaman.
<laughs> Burası eski köy kahvesiymiş. İçeriye bakalım gel.
Oo, hurmalı kahve.
Belli zaten bak bir köy kahvesi dizaynı var. Bir havası var. Şimdi burada...
<laughs> Bir de ne anlatıyor bu Kamil ya?
Hocam siz anlamazsınız. Siz Göztepe'de oturuyorsunuz.
Baba hani bu kadar <laughs> unorganized bir yer gördün mü?
Çıkın dışarı hocam. Çık çık abi çık. Bir şeyler yiyelim, orada düzenlenecek.
3 tane manlama değil mi?
O aynen abi.
Evet abi. Abi manlayalım artık.
Adam manlama manlama diye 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 diye.
Şurada mı yesek? Biraz böyle manzaramsı mı yoksa gereksiz?
Manlama ve manzara mı?
İyi teyze, ne yapalım?
Biz de işte aşağı yukarı koştuk ya.
Vallahi biz de geldik öyle gezmeye, burayı keşfediyoruz.
Ha, olsun iyi yaptınız. Sağ olun.
Hırkan ne kadar güzelmiş.
Vallahi ben üşüdüm ne giydim.
<laughs> Bize her yer Trabzon diyorsun yani.
He?
He.
<laughs> Bordo mavi.
Yok anlamaz o öyle işlerden. Ne anlam o takımdan falan.
Rengi çok güzelmiş.
He?
Rengi çok güzel.
Vallahi sevdim onu sevdim.
<laughs>
Boş ver. Beni sıcak tutsun da ne olursun.
Çok tatlısın ya, sağ ol.
He.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Hadi iyi akşamlar.
Çok güzel ya, insanlar da çok tatlı. Huzur var.
Ya burada o fotoğrafta el
Yapılıyor.
Eyvallah dostum, sağ olasın.
gözüküyorsa
Oo süper görünüyor bu arada.
Koruk bu sarı olan.
Sarı olan.
Şöyle dostlar buraya geldik bu arada şu anda.
O koruk değil, karadut o.
Evet karadut.
Koruk bu.
Şöyle hurmalı kahveye geldik. Burada manlama deniyoruz şu anda. Şöyle benim elimde karadut suyu, Mecit'in elinde koruk suyu var. Önümüzde de manlamalarımız.
Manlama çok iyi bu arada.
Vallahi şu an deniyorum ben de. Bu arada bu karadut suyu 100 TL, o da 100 TL herhalde. 250 liradan manlamanın ücreti. Şöyle kıymalı gözleme gibi bir şey.
Koruk suyu da çok fresh bir tadı var bu arada. Hani ne çok şekerli ne ekşi. Böyle tam arasında bir tat.
Güzelmiş.
Şu karaduta da bakalım. Karadut biraz daha tatlı, benim daha çok hoşuma gitti. Yani buraya gelen hangisini yemeden dönmemeli? Hangilerini diyelim?
Yani çok çeşit var. Aslında damak tadıyla alakalı.
Tamam. Tabii.
Günlük hayatta lavanta, melisa, gül, nane, fesleğen. Bazılarının çayları var.
Hı hı.
Bazılarını baharat olarak tüketiyorsunuz yemeklerde.
Hı hı. O zaman ben
Yani tadına bakarak da alabilirsiniz.
aynen olur.
Şimdi şöyle anlatayım kısaca. Lavanta biraz daha yoğun bir tat.
Hı hı.
Hibiskus mayhoş bir tat.
Hı hı.
Melisa onlara göre biraz daha hafif, fresh bir tat. Nane aynı nane sakın nane şeker yiyormuş gibi tat.
Hı hı.
Merak ettiğiniz aklınızda takılan bir çeşit varsa tadına bakabilirsiniz.
Ben lavantaya bakayım.
Test edebilirsiniz.
Bir de hibisküsü merak ettim.
Tabii. Ki lavanta.
Lavanta abi.
Yaz ve çeşitlerden üçü de biri şekersiz ballı hurmalı, biri inek sütü kaymak, biri de ne şeker ne de bal olan sadece hurmalı.
Hmm.
Hurmanın özünden yapılan bir dondurma çeşidi.
Bildiğin ağır bir tadı
Lavanta nasıl?
Aynen.
var şu anda.
Bunun dışında biraz daha farklı yoğun tatlar olduğu için tadına bakarak almanızı tavsiye ederim.
Alışılmışın dışında. Doğru bir tabir. Alışılmışın dışında. Orkun sen de bak bir tadına.
Mesela gülü biraz daha herkes yiyebilir yani.
Ha, güle bakalım.
Herkese uygun bir tat. Biraz daha tatlı çünkü.
Güzel bence de.
Gül reçelidir falan tüketiyorsanız hibiskus tabii.
Ben bir hibisküs bakabilir miyim?
Gül reçelidir.
Güzel bence.
Yani güllaçtır, o şeyleri tüketiyorsanız o tarz şeyleri beğenebilirsiniz.
Hmm. Ama hani harbiden
Hibiskus. Hibiskus o çaydaki kadar ekşiliği vermez. İçine süt, şeker, salep girdiği için ister istemez biraz daha tatlılaşıyor.
ben hibisküs bir de şey alayım. Lavanta alayım.
Tabii külahta mı olsun kapta mı nasıl isterseniz. Başka merak ettiğiniz aklınıza takılan bir şey varsa top 60 lira.
Ne kadar topu ne kadar? Tamam. Kart geçiyor değil mi?
İsterseniz tabii isterseniz bir topu yarım yarım da yapabilirim.
Ha olur, öyle olur.
Çeşit arttırmak için.
Ya sen iki top yap, dört tane yarım yarım koy ya kafana göre otlardan.
Tamam. Gülü beğenmiş miydiniz?
Ha, ya o fena değil, aynen olabilir.
Dışında şöyle vereyim.
Gül, nane, lavanta, hibisküs. Yani burada bir bitki çayı gibi bir şey oldu ama bakacağız yani. İlk defa dondurmasını yiyorum bu dörtleme.
Ben de kakao, limon, bir de o şekerli hurmalı dediğin vardı ya.
Ballı
Değişik ya.
Ha,
hurmalı var bir de şekersiz sırf hurmalı var.
ballı hurmalı alayım.
Tamam. Külahta mı yapayım size de?
Külah olsa en altta çikolata olursa. Şöyle ben de ballı hurmalı, bir de limonlu, bir de çikolatalı aldım.
Ben lavanta ve nane istiyorum.
Aynen
Lavanta ve nane.
Şu herhalde şu
çikolata da.
Yarım yarım olsun birer top
ballı hurmalı olan şu an.
Aynen.
olsun.
Birer top.
Şuna bir bakayım.
Külahta yapıyorum size.
Aynen.
Tamamdır.
İlginç.
Değil mi?
Güzel ama.
Adatepe'ye gelmişken mutlaka yemeniz gereken lezzetler var.
Şöyle bir
Birincisi manlama gösterdik. Karadut suyunu içtik. Başka diğer için koruk suyu içtik ve dondurma.
koruk suyu içtik. Şimdi dondurma yiyoruz.
Otlu dondurma.
Otlu, sen de otlu aldın değil mi?
Benim full ot. Hibisküs, nane var, gül var, bir de lavanta var.
Ot derken direkt otlu bir dondurma yok o zaman kanka.
Yok, ben direkt otlu bir dondurma var sandım işte. Direkt ot deyince bir şey veriyor sandım yani.
Ha, ben de öyle bir şey sandım da öyle bir şey yokmuş. Ben de böyle ballı, hurmalı bir dondurma, limonlu bir de kakaolu aldım, çikolatalı. Bu arada topu 60 TL aklınızda olsun.
Kartla geçiyor.
Kartta geçiyor. Güzel ama.
Valla dondurmalarımızı yedik. Şimdi tekrar köyün o meydanına geldik. Bak mesela burada şey satılıyor. Zeytin sütü, sabun falan satılıyor. Köyün eski meydanı burası. Şurada da bir kafe var mesela. Evin önü kafe diye geçiyor. Bak şu an diyor köyün eski meydanında bulunmaktasın diyor. Eliyle çizmişler. Şurada taş mektep var, az önce gittik. Şu aşağıda İDW var. Vadi manzarası. Zaten bunların hepsini gösterdik dostlar bu videonun içerisinde size elimizden geldiğince. Naim abi de sağ olsun. Yani 1924'teki nüfus mübadelesiyle eskiden Rumların ve Türklerin bir arada yaşadığı bu güzel köyde Rumlar Midilli tarafına gidiyor. Midilli ve Girit'teki Türkler buraya geliyor ve 1980'lere kadar buralar böyle atıl kalıyor. 1980'lerde İstanbul'dan gelen bir grup şair, yazar, ekip buraya geliyor ve bu Kaz Dağları gezisinde köyün o ilham verici atmosferin doğasını görüyorlar ve buradan birçok ev satın alıp kendi şartlarıyla, kendi paralarıyla bu evleri restore ediyorlar ve aslında bugünkü Adatepe görünümüne gelmesine onlar aslında katkı sağlıyor diyebiliriz. Gerçekten ilham verici ortamı hissedebiliyoruz değil mi hocam burada? Gerek oksijeniyle, gerek bu taş mimarisiyle, huzuruyla oldukça hoşumuza gitti.
Huzur.
Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Tabi buralara kadar gelmişken Yeşilyurt Köyü var. Orayı da görmeniz gerekir. Asos var, Küçükkuyu var, Mıhlı Şelalesi var. İşte Hasan Boğuldu var yakınlarda. Şahindere Kanyonu var. Birçok yer var aslında buraya gelmişken. Buraya ne kadar ayırabilirler mesela hocam? 3-4 saat bence gayet yeterli.
Yani 3 saat çok yeterli.
Aynen öyle. Hani yol üzerinde gelmişken görün deriz. Bu arada Zeus altarına da değineyim. Edremit Körfezi'ni görebileceğiniz bir altar var. Altar nedir? Sunak. Eskiden tanrılara kurbanlık ve adaklıkların koyulduğu, sunulduğu yermiş. O Zeus altarı da aslında Zeus'un Troya Savaşı'nı izlediği nokta dostlar. Burada. Edremit Körfezi'ni inanılmaz görüyorsunuz. Şöyle söyleyeyim yani buraya bir resmini koyabilirsek koyarız onu ki koyarız da zaten. Şu anda gidemiyoruz çünkü Haziran ve Eylül ayları arasında orman yangınlarından dolayı orayı kapatıyorlar ki haklı olarak. Çünkü çok yeşillik, ormanlık bir alanda. Bir orayı gösteremedik size bence. Onun haricinde Naim abiyle birlikte çok güzel bir akışında oldu değil mi?
Aynen Naim abi vallahi gerçekten enerji kattı videoya. Burak Hoca gibi keza. Hocam ne yapıyorsunuz oralarda?
<laughs> Hocam kaybolmayın. <laughs> Gerçi kaybolsanız ne olacak?
Vallahi
Ya ben
Gençleşirsiniz biraz daha. Daha ne kadar gençleşeceğiniz.
daha ne kadar 15 yaşıma geri döneceğim herhalde yani.
<laughs>
kısaca şu şekilde gerçekten hani buraya gelip görüp gezmek lazım.
Ve gerçekten fotoğraf noktaları olarak da güzel yani Instagram için.
Kesinlikle canım, kesinlikle.
Art fotoğraf noktası olmuş. Bölgede de böyle 5-6 farklı otel var. Bu otellerde konaklama yapabilirsiniz. Ya bize bir tık pahalı geldi otellerdeki konaklamalar. Bu tabii ki size kalmış. Burada kalıp kalmamak.
Aynen öyle.
Ama tabii ki de günübirlik gelip gezilip görülüp gidilecek bir yer.
Ya birçok ünlü insanın gelip burada kafa dinlediği bir yer olduğu için fiyatlar da haliyle bir tık daha yüksek.
Bir de pandemi döneminden sonra iyice revaçta olan bir bölge olmuş buralar.
Ve aynı zamanda birinci derece sit alanı. Bence ondan da bahsedebiliriz. Buraya şu anda yapı yapılamıyor yani, o da ilginç.
Evet, yapı yapılamıyor. Şuradan şöyle devam edelim aşağıya doğru.
Yani güzel bir şey aslında, hani korunuyor yani buralar, anladınız mı? İsteyen kafasına göre, isteyen gelip burada şu an ev yapımı veya bir çivi bile çakamıyor. Bu güzel bir şey. Korunması lazım. Gelecek nesillere aktarılması lazım böyle bir yere. Osmanlı zamanında bile en zenginlerin yaşadığı Adatepe. Düşünün 1980'lerde atıl duruma gelmiş yani.
Yani 1924'ten önce, mübadeleden önce tabii ki de burada Rumlarla Türkler bir arada yaşıyor.
Hayalet bir yer haline gelmiş.
Rumlar burada şarapçılıkla, zeytincilikle, işte taş oymacılığıyla ilgileniyor. Türkler de tarım ve hayvancılıkla ilgileniyor burada. Ama bir arada sıkıntısız, problemsiz bir şekilde yaşamlarını sürdürmüşler seneler boyu. Osmanlı döneminde burada yaşamış Rumlar ve Türkler.
Aynen öyle.
Ama şu anki durumunda görmüş olduğumuz birçok ev Rum mimarisine ait. Onun haricinde Osmanlı mimarisine ait birkaç ev kalmış burada yukarılarda.
Han var. Aynen.
Oralarda işte yukarıki taraflarda kalıyor.
Gösterdik drone'la zaten.
Aynen öyle. Valla güzel, keyifli bir nokta. Gelmenizi öneririz dostlar. Eğer yolunuz buraya düşerse Adatepe Köyü'nü ziyaret edebilirsiniz. Yavaştan da böyle Naim abinin yanına geçelim. Videoyu da orada kapatalım bence.
Aynen aynen, onu kapatalım bence de, doğru diyorsun. Dostlar bu arada köy meydanında şöyle bir kahve var. Çınar ağacının dalları eşliğinde serinleyebiliyorsunuz burada. Yine köy ürünleri satılıyor. Merhaba abi, sağ olasın. Bir çay içelim mi?
Ha?
Çayımız vardı abi, bir çay içelim mi? Evet abi, tam videoyu kapatıyorduk. Şöyle bir selam verdiniz, dedik bir çay içelim. Bir çay içmeden kapatmayalım dedik videoyu. Selamun aleyküm. Abi selamünaleyküm dedim, ezan okundu. Herhalde bugün bir sevap. <laughs> Nasılsın abi?
Yardımcı. Allah şükür. Siz nasılsınız?
İyi abi çok şükür. Videoyu kapatıyorduk. Sen selam
Kolay gelsin.
Abi merhaba, nasılsın?
verdin, dedik bir çay içelim.
Bizde asıl özel olan peynirimiz var.
Peynir.
Keçi peyniri, sütlacımız var.
Oo süper abi.
Keçi sütünden. Buyurun, buyurun oturun.
Bir sütlaç yeriz o zaman be.
Şöyle oturalım bakalım.
Şöyle geçelim o zaman bizi. Sütlaç dedi, beni kalbimden vurdu abi. Sütlaç, çünkü dayanamıyorum sütlacı duyunca. Ne kadar dondurma yesem de şu an 5 dakika önce dondurma yedim ama.
Kanka harbi nasıl yiyeceksin onu ya?
Sütlaç ben yerim. Hocam sütlaç dediler. Siz sevmezsiniz.
Ha ben sevmem.
Ben severim abi.
Sen seversin sevmezsin.
Siz sevmezsiniz.
Orası beni ilgilendirmez.
Sütlaç yenir hocam.
Ben sütlaç insanı değilim.
Özel, özel hocam burada. İnek sütüyle, keçi sütüyle, eşek sütünün harmanlaşmasıyla birlikte yapılıyor.
Hiç sevmiyorum. Baba sütlaç yemiyorum.
Keçi sütlü sütlacımız geldi. Hadi yiyin bakalım.
Keçi sütlü müymüş?
Evet, keçi sütlü.
Ne diyorsun? Evet, dene bakalım kanka keçi sütlü sütlacı. Bu arada sütlacın fiyatı 150 TL dostlar. Şöyle bir de çay aldık. Çay da 25 lira. Afiyet bal şeker olsun.
Direkt köy sütü hocam, yemeniz lazım.
Güzel mi?
Çok doğal. İstanbul'da yemezsiniz hocam bunu.
Cheers.
İyice sosyete oldunuz ya.
Baba sütlaç sevmiyorum.
Ya yiyin hocam süt da. Allah Allah.
Sütlacını almıyorsun ki abi. Şeyini alıyorsun.
Dur dur.
Şöyle al.
Hocam süt seviyor musunuz? Süt severseniz seversiniz.
Çok iyi.
Abi elinize sağlık. Güzel gayet.
Sütün doğallığı sanki böyle sağılmış buraya gelmiş gibi abi. Keçiden mi abi bu? Eyvallah abi.
Hepsi keçi.
Manlama yedik, dondurma yedik. Şimdi sütlaç abi iyice kilo aldık ya. <laughs>
Yoksa kara koyun mu?
İnşallah. Bir daha geliriz. Hocam bunu sütlacından yiyen bir daha geliyormuş. Beğenmedin mi?
Yo, ben güzel bu arada, ben sütlaç sevmiyorum. Mesela annem bayılırdı, örnek veriyorum. Annem çok seviyor sütlaç.
Bir insan sütlacı nasıl sevmez ya?
Ben
Arkadaşlar sütlaç sevilmez mi ya? Sevmeyenler yorum atsın abi. Başladığımız noktaya geri mi geldik?
Başladığımız noktaya geri geldik. Vallahi dondurmamızı yedik. Sütlacını da gömdün abi.
Aynen. Naim abi yok ama ya.
Çayımızı içtik.
Bak geldik yanına. Arkada dükkan var. Naim abi var gibi düşünün. <laughs>
Aynen. Onu bulamadık, bir iş çıkmış. Biz de videoyu kapatıyoruz dostlar. Vallahi güzelce gezdik Adatepe'yi. Böyle size de göstermeye çalıştık. Nami abi de çok iyi denk geldi.
Aynen öyle.
Sağ olsun bizi gezdirdi, şöyle bir bilgilendirdi. Biz de kendimiz de dilimiz döndüğünce aktarmaya çalıştık size.
Aynen öyle.
Türkiye'den ve dünyadan böyle videolar gelmeye devam edecek dostlar.
Aynen öyle dostlar. Tarihi bilgileri de verdik. Akışında oldu.
her şeyi de yedik.
Sürçülisan et. Aynen öyle.
Yemedik bir şey bırakmadık.
Sürçülisan etsek affola dostlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim.
Hızlı Gezginlerden hoşçakalın.
Herkese hoşçakalın.